Evet, e, Sivrihisar kırsal mahallelerimizden Gülçayır mahallemizdeyiz. E, bu yıl e, yaklaşık altmış altı dönümlük arazide e, ektiğimiz e, arpa ekiminden sonra yaptığımız hasatta Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Sayın Ayşe Ünlüce ve Sivrihisar Belediyesi olarak e, vatandaşımızla birlikte e, ortak ekim e, projesiyle yapılan bu çalışma sonucunda elde ettiğimiz, hasat ettikten sonra elde ettiğimiz ürünleri e, mahallemizde yaşayan hemşerilerimize e, yemlik veya e, tohumluk olarak e, dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Bu proje ve bundan sonraki yapacağımız projelerde yine Sayın Ayşe Ünlüce Başkanımızın destekleriyle bölgede çalışmaya ve çiftçimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederiz.
Uğurlu olsun, bol bereket olsun.
Sağ olun. Sağ olun.